Tamam değil mi?
Bir iki soru soralım ya. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Çok formda gördük sizi.
Öyle mi diyorsunuz? Biraz kilom var ama <laughs> olsun.
Yok, fazla gözükmüyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz böyle güzel kalabilmek için, öyle soralım.
Aa, ya bir şey yapmıyorum. Yani öyle özellikle yaptığım şey yok. Yani krem bile kullanmıyorum yani.
Son dönemde sosyal medyada bayağı bir değişiminizden bahsedildi. Eski fotoğraflarınızla yeni fotoğraflarınızı bir araya getirdiler.
Evet, bana her ay bir haber çıkıyor. <laughs> Düzenli olarak birileri şok oluyor sürekli. Ama tabii ki ya eskiden 37 kilo falandım, şu an bayağı 65'e falan çıktığım oluyor. Kilo farkı var. Tabii ki farklı dokunuşlar falan var yani. Onu inkar et.
Estetiğe karşı mısınız peki yoksa?
Ya şimdi niye ortalığı karıştırıyorsun ya?
Peki bu
<laughs> Estetiğe niye karşı olayım? Değilim tabii ki.
evet, estetiğe bakış açınızı soralım. Yani
Ya bu çok sıkıştırdı şu an.
İlk estetik yaptırsanız ne yaptırırdınız?
Ya ne saçma sorular bunlar ya. <laughs> Buraları kesersin.
güzel, tamam.
Tamam, keseriz keseriz. Tamam, hallederiz.
Evet ya o kadar estetik estetik şeyine girmeyelim ya.
Peki projeler var mı yeni önümüzde?
Evet.
Neler olacak?
Var var, projeler var. 2 tane proje var. Bir tanesi yazdığım, bir tanesi yazıp oynayacağım bir şey. Bakalım, üzerine çalışıyoruz. İnşallah güzel olacak.
Yazarlık yönünüz de mi var?
Evet, esas yazarlık yönüm var. Yani o benim için daha ön planda. Ama bir tane yazdığım işte oynamayı da düşünüyorum.
Peki ne tarz bir, yani yine komedi mi?
Komedi, evet komedi.
Peki kilo alıp veriyorum diyorsunuz. Yani bu bir şeyden mi, bir duygusal, bir anlık bir şey mi?
Evet. Yok.
Yani bazıları morali bozulunca yemek yer, bazıları yemek yemez. Sizdeki durum nasıl? Öyle bir denge mi var?
Yok, ben 30 yaşıma kadar hep kilo almaya çalıştım zaten. Çok zayıf olduğum için. 30'dan sonra herhalde metabolizmam yavaşladı. Kendiliğinden oldu. Yani hiç ekstra yaptığım şey yok.
Şu an nasıl durumunuz? Yani aşk hayatınız nasıl? Nasıl gidiyor?
Yani biri yok hayatımda. Öyle mutluyum.
Neden? Yani şey mi çektiniz? Yani böyle bir çizgi mi çektiniz? Olmayacak diye bir şey mi yaptınız? Yoksa
Yok, hayır, öyle yani şu an mutluyum. Öyle karşıma biri de çıkmadı hiç. Gayet keyifliyim ama.
yani özel bir karar mı?
<laughs> Ya bana bak.
Özel bir karar aldınız mı yani?
Hayır canım, niye özel bir karar alayım? Öyle bir kararım yok. Olursa olur.
Hülya Avşar'ın şöyle bir açıklaması var.
Olmaz. Ya yok artık, Hülya Avşar'a da giremezsin şu
Dur dur. Tabii tabii.
Son dönemde bir beyefendiyle yakalanmıştı ama dedi, denedim ama yapamadım.
an.
Tek başıma meğersem daha çok mutluymuşum diye bir açıklaması oldu. Sizin de acaba öyle mi? Hani tek başına insan daha mı mutlu oluyor?
Tek başıma da mutluyum. Biri eğer mutlu olduğum, sevdiğim, anlaşabildiğim biriyle de mutluyum. Yani onun özel bir şöyle hep yalnız olacağım ya da hep sevgilim olacak gibi bir Şeyim yok. Ya çok kötü ya. Bak böyle ilk defa böyle röportaj veriyorum. İlk defa bu kadar böyle sorulara cevap veriyorum. Hiç güzel bir hissiyat değilmiş.
Bence gayet güzel oldu.
<laughs> İnsan ne diyeceğini bilmiyor ya.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Peki tekrardan oyunculuğa ne zaman dönersiniz? Bayağıdır ara verdiniz gibi oldu.
Var mı ek?
Evet, bayağı bir ara verdim 4 sene kadar. Şimdi bakalım işte bu
Bunun özel sebebi var mı? 4 yıl neden ara verdiniz? Yani ara vermenizin özel bir nedeni var mı?
özel bir nedeni yok. Sadece iyi bir proje olsun istediğim için çok
Kaldırsana biraz daha.
şöyle mi konuşayım?
Hı.
İyi bir proje olsun istiyorum. Çok böyle o konuda titiz davranmaya çalışıyorum. O yüzden de şu ana kadar içime sinen hiçbir şey olmamıştı.
Geçtiğimiz günlerde son bir soru soralım. Bir oyuncu açıklama yapmıştı. İyi, popüler bir dizide oynayan, Çukur dizisinde oynayan birisi. Çok mobbing yapılıyor. Oyuncular arasında çok mobbing var. Çekememezlik var. Yani onlardan dolayı da yaşamış olabilir misiniz böyle bir şey? Yaşadınız mı yani? Ben sıkıldım artık gidiyorum bu mobbinglerden kaçtım dedi.
Yani bütün sektörlerde iş hayatında bence mobbing zaten sürekli herkesin uğradığı bir şey. Ben de uğradım evet mobbinge. Ama o beni vazgeçiren bir şey değil. Yani o dönem öyle bir şey yaşandı. Bir şekilde atlattık o dönemi. Hiç öyle kafama taktım veya bu yüzden bundan sonra bu işlere girmeyeceğim dediğim bir şey değil.
Peki. Çekememezlik olduğu söyleniyor oyuncular arasında. Yani o şekilde bir şey mi oluyor yoksa başka bir şekilde mi?
Yok, öyle bir şey değil.
Nasıl oluyor?
Başka,
Nasıl bir oyuncular birbirleri arasında nasıl bir çatışma yaşıyorlar?
benim oyuncuyla değildi aramda olan şey. Başka setten başka biriyleydi. O da o yüzden çekememezlikle alakalı bir şey değil. Başka bir şey.
Peki. Teşekkür ederim. Geçen gün sosyal medya hesabınızdan bir hırsızlık olayından bahsettiniz. Biraz trajikomik bir yönü varmış herhalde.
Ya evet, o inanılmaz saçma bir olay oldu. Ya şöyle oldu, ben eve geldiğimde baktım soyunma odasındaki pencere düşmüş yani böyle bayağı. Ya biri girmiş yani. Sonra ben panik oldum falan falan. Sonra polisi çağırdım. İşte ilk ekip geldi, olay inceleme, parmak izleri alınıyor. Bilekliğim yok. İşte yerde saçma sapan bir alet var. Ne olduğunu çözemedim falan falan. Ben ortalığı ayağa kaldırdım. Üçüncü ekip geldi falan. Bir yandan da benim Osman Usta var. Osman Usta'yı arıyorum. Diyorum ki usta hani şey pencerem böyle. O da torunum hasta, bugün gelmeyeyim yarın geleyim dedi. Ben pencere açık. <laughs> O şekilde böyle uyumaya çalışıyorum falan. Neyse sonra bir arkadaşım da geyik yaptım, Murat Balcı diye. Yeni single çıktı. Aşkım dedi hani benim reklama ihtiyacım vardı. Evine ben girdim. Polise beni şikayet edersen ne kadar reklam olursam iyi dedi. Biz bunun geyiğini yaptık. Ertesi günde haber çıkmış. İşte eve hırsız girdi, arka yüzü belli oldu, PR için yapmışlar falan diye saçma sapan. Sonra da Osman Usta geldi, torunu iyileşmiş herhalde. <laughs> Sonra Osman Usta geldi, çıktı baktı, dedi ki kirişler çürümüş. <laughs> Kimse girmemiş buraya dedi.
Pencere kendi kendine düşmüş.
Pencere yani o şeyleri kopmuş, çürümüş, çıkmış yani. Ben boşu boşuna her yeri ayağa kaldırmış oldum. Sonra bileziğimi de buldum tabii, sakinleşince. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Geçmiş Şimdi.
Saçma sapan bir olaydı.
İşte Allah gerçeğinden saklasın yani ama gerçek bir hırsızlık olayı yaşadınız mı?
Yok, hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım.
Hı.
Öyle gergin bir olaydı yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.